Fikirlerinizi alabilir miyiz?
Saygıdeğer Zakir abicim, şimdi e, Ege Kaya Net Grubu olarak sanırım isim değişti mi?
Hayır, hayır.
Değil.
Evet.
E, geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Her zaman zaten bu hizmeti esirgemiyorsunuz bizden.
Sağ olun.
Barış süreciyle ilgili bu ülkede yani e, otuz beş yıl, kırk yıldır bir e, savaş, iç savaş var. Analar ağlıyor. Yani e, Türk, Kürt diye ayrımı yapmak istemiyor. Çünkü Türk, Kürt diye bir şey yok. Hepimiz kardeşiz yani. Bu toprak hepimizin, hepimize de yetiyor.
Evet.
Şu andan ülkenin e, yetmiş altı milyon nüfusu olan bir ülkenin yüzde seksen, yüzde doksanı zaten savaş istemiyor. Barıştan yanayız. Herkes barış istiyor. Eğer bir ülkenin yüzde yetmişin, yetmiş altı milyonun yüzde sekseni bir barış istiyorsa barışın gerçekleşmesi lazım. Yani ölen çocuklar, askerler, siviller, polisler hepsi de bizim insanlarımız. Ee, analar ağlamasın. Savaşın bir an önce durması gerekiyor. Meclisteki e, beş yüz elli milletvekili görevlendirdik, meclise gönderdik. İki ayı aşkın oldu, seçim oldu. Halen mecliste bir koalisyon hükümeti kurulmuş değil. Yani biz ne için bu milletvekilleri gönderdik? beş yüz elli milletvekili ne için oraya görevlendirdik? Ülkeye huzur gelmesi için. Ee, şu andaki Türkiye'nin e, içine düştüğü ekonomik sıkıntısı, iş, e, güvensizlik var. Belki bu bir ay daha devam ederse çok ekonomik kaybına da uğrayabiliriz. Halkın bundan beklentisi var. Milletvekillerinin birbirlerine uğraşmasını bırakırlar bir kenara, bir an önce bu ülkenin içindeki savaşı ve ekonomi sorunu koalisyon kuracaklar. Koalisyon seçime gideceklerse seçim. Halkın beklentisi, biz de sivil toplum örgütü olarak, S T K olarak her zaman bunu her yerde söylüyoruz. Eğer bu şekilde yapan parti bizim için önemli değil. Kim iyi çalışırsa, kim bunun üzerine iyi durursa biz onun arkasında dururuz, onu destekleriz.
Evet. Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Ee, tabii bu sorun dediğiniz gibi seksenlerde başlayan, e, bugün iki bin on beş otuz beş yıl olmuş. Bunun öncesi de vardır. Biz bildiğimiz kadarını söylüyoruz.
Hı hı.
Ee, insanlar bir arayışlar içinde, bir şeyler içinde bir diyaloglar bazen gelişiyor. Ee, huzur ortamı oluşuyor. Bakıyorsunuz birden koptu. Acaba bunu e, irademizi biz tam ortaya koyamıyor muyuz? Ya da e, mevsimlik politikalar mı üretiliyor? Bu yüzden böyle oluyor efendim.
Şimdi e, abi ben sana şunu söyleyeyim. Bir iki bin on iki ile iki bin on üç yılından bu yana bir barış süreci vardı. Halk çok güzel bir güven aldı.
Evet.
Halk önünü açtı. Yani ben artık güveniyorum. Ülkemde huzur var. Ülkemde savaş yok. Analar ağlamıyor. Böyle bir güven içinden girdi halk. Ne oldu ki de yani bir yedi Haziran'dan sonra ülke bir anda karıştı, savaşlık haline geldi de bunu ben halen anlamış değilim. Hiç kimse de anlam veremiyor.
E, ne oldu ki işte IŞİD daha önce de vardı. Madem ki Türkiye IŞİD'e vuracaktı da e, geçen sene Kobani döneminde, şunu e, kimse yanlış anlamasın, ben parti hiç parti suçlamıyorum. Bir sivil toplum örgütü dernek başkanı olarak ben düşüncelerimi, fikirlerimi söylüyorum. Yani Türkiye Cumhuriyeti daha geçen sene Kobani işgal ederken IŞİD, o zaman Türkiye girebilirdi. Orada hakimiyetini kurabilirdi. Doğru mu?
Evet.
Türkiye seyirci kaldı. Nedense son zamanlarına kadar seyirci kaldı. Öbür Irak'ta Peşmerge geldi. Orada bedel verdi. Savaş neredeyse çok yerlerde geri işgal olan yerleri geri aldı. Ondan sonra Türkiye kalkıp müdahale etti. Ben şunu anlamıyorum. Yani IŞİD orada Irak'ta IŞİD'le çatışıyor halk. Ama IŞİD Türkiye'nin içinde de dolu. Biz önce kendi iç güvenliğimizi sağlamıyoruz ki dışarıya atlıyoruz. E, P K K veya dağdaki P K K'ları vurmak için Diyarbakır'da uçak kalkıyor, ta Kandil'e vuruyor ama e, Türkiye'nin genel olarak çok illerde her gün ceşene, şey cenazeleri geliyor. Peki sen buradan kalkıp oraya vururken bu iç güvenliğini görmüyor musun? Bunu neden sağlamıyoruz biz halk olarak veya devlet olarak? Kendi iç güvenliğimizi önce sağlama almıyoruz ki dışarıya atlıyoruz. Yani bunlar hepsi bir ana topladığın zaman insanların akıllarında bir soru işareti kalıyor. Ben halen e, yani ne olacak, sonu nereye varacak bilmiyorum. Benim gibi bir sürü e, geçen hafta belki biliyorsunuz Anadolu Birliği Dernek Başkanı Sayın Eren Karaman, orada da biz bir toplantı yaptık. Benim gibi belki yüz kişi federasyon başkanı hepsi aynı konuşuyor. Yani bizim önümüz açık değil. Seçime mi gideceğiz, koalisyon mu kuracağız, ülkenin savaş sonları ne olacak, barış olacak mı, olmayacak mı, bu kardeş kavgası nereye kadar devam edecek? Yani Türkiye'de dört tane siyasi parti varsa bu çözümün yeri meclistir. Halkın arası değildir, şehir köşeleri değildir, mahalle arası değildir, yol başları değildir. Bunun çözüm yeri Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir.
Zaten
Bunlar çözecekler.
Sayın Başkan, sizinle yaptığımız sohbetler gerçekten çok doğal ve çok halkın dilini yansıtıyor, gerçekleri söylüyor.
Hı?
Ee, biz de tabii yıllardır kulağımız artık arşina. Ee, her gelen başbakan işte diyor ki biz kurutacağız, Kandil'i yok edeceğiz.
Hı. Peki kuruldu mu?
Ee, söylemler bunlar efendim. Alışık olduğumuz şeyler, e, hepsi papağan gibi aynı şeyleri tekrarlıyor. Bakıyorsunuz, hayır, karşı taraf daha güçlenmiş. E, çünkü Teoride bir gerilla taktiği uyguluyorlar. Karşı cephede kimse yok. Gerillayı Amerika yok edememiş ve halkın desteği de var zannedersem ki bunlar gelişiyorlar. Ee, bize zararı ne? Bizim e, ödediğimiz vergiler milyarlarca, trilyonlarca lira bir kandilin e, vurulma anında heba ediliyor. Bu para da maalesef bizim kaynağımız değil, Amerika'ya, İngiltere'ye, Çin'e gidiyor e, ve oradaki e, haşeret, hayvanat ne varsa yok oluyor.
Evet. Cebimizden çıkıyor. Ne gidiyor? Evet.
E, aldığımız duyumlar, bilgilerimiz de e, yüzlerce dağın altında, mağaralarda yaşayan ve bu topların, bombaların hiçbir tesir etmediği bir ortamda yaşayan bir gerilla var karşı hedef ve bu dağ toz duman edildikten sonra bize bir e, çok bir şey başardık diyorlar, bitti diyorlar. Bakıyoruz ki hayır, gene bitmedi, devam ediyor. Güçleniyorlar. Bu halk mı bunlara bu gücü veriyor? Acaba mevzu nedir veya neyi eksik anlıyor e, politikacılar? Bir çözüm üretemiyorlar. Mesela Avrupa e, Birliği'nin standartları var. Dünya e, Birliği'nin insan haklarının standartları var. E, teröre tabii ki e, gül uzatılmaz. Ama e, bakıyorsunuz açıklama geldi, biz barış istiyoruz diyorlar. Ve bu e, eksik mi değerlendiriliyor? Sizin fikriniz ne efendim?
Eksik değerlendiriyor. Bir. İkincisi, bir kere e, halk hiç kimse e, savaş istemiyor. Kimse çocuklar ölsün, bunu bedelini halka mal etmesinler. Çünkü e, siyasiçilerimiz, bürokrasilerimiz bizde kızabilirler, kızmasınlar. Onlar dört yıldan bir halkın içine inerler. Dört yıldan bir halkla karşı karşıya gelirler. Seçimden seçime. Geri kalan meclise. Bizse her Allah'ın günü, her saat, her dakika bu halkın içindeyiz. Halkın nabzını alıyoruz. Taziyesindeyiz, düğünündeyiz, mezarındayız, piknikindeyiz, ne bileyim sahilindeyiz, akşam evlerindeyiz, hastalarındayız, cami önünde beraber cumadayız. Biz halkın nabzını çok iyi biliyoruz. Onlar dört yıldan bir halkın nabzını alırlar. O da seçimden seçime. Seçim bittikten sonra meclise girerler, birbirleriyle uğraşırlar. Başka hiçbir şey yapmazlar. Bırakın birbirleriyle uğraşmayı. Biri kalkıyor bilmem belli bir kesimi bilmem neye şerefsizliğe sürüklüyor. Bu hoş bir şey değildir.
Efendim burada yeri gelmişken söyleyeyim, e, tanıdığım pek çok vekil olan bu dönemde e, saygıdeğer insan e, telefon numaralarını hemen ilk başta değişiyorlar eski arkadaşlar ulaşmasın diye.
Evet. Evet, aynen.
E, Yani enteresan, bu, bu da bilgiydi, onu da aktarmak istedim.
Evet, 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 evet.
Dediğiniz gibi dört yılda bir geliyorlar. Ee, güzel, tatlı, alışılagelmiş muhabbetler.
Evet, yani bunu halka mal etmesinler. Halka hiçbir suçu günahı yok. Halk şimdi köylü köyde oturuyor. Bir parça ekmek peşinde. Acaba ben nereden bulurum bu ekmeği? Öbür tarafta geliyor birileri, yani korku içinde halk. Versem bir türlü, vermesem bir türlü. Öbür tarafta öbürü geliyor, niye verdin diye tekrar halka işkence yapılıyor. Yani halk ne yapsın? Halk ne yapsın? Ben halkın içindeyim akşama kadar.
Ağrılılar Asarlık Derneği Başkanı olarak İzmir gibi metropolde e, kendinizi marka haline getirdiniz.
Hı hı.
Hemşerilerimiz sizi çok seviyor. Çok güzel de bir bina yaptınız. Çok amaçlı. Dilden dile dolaşıyor. Ödüller alıyorsunuz.
Sağ ol, teşekkür ederim. Bizim hizmet yani.
Ee, sizin fikriniz benim için çok önemli, Ağrılılar için de, bölge halkı için de. Sevgili başkan, çözüm ne olabilir? Son olarak.
Bir an önce, bir an önce e, barış. Barıştan başka Türkiye hiçbir şey e, bir yararına değil. Türkiye'nin yararına değil. Hiçbir şey Türkiye'nin yararına değil.
Bunu politikacılar mı yapacak? Sivil toplum örgütleri mi zorlayacak?
Sivil toplum örgütlerinin destekleriyle politikacılar da olacak.
Nasıl olacak efendim?
Tabii ki çözüm yeri dedim ya, meclistir. Meclisteki bir yani, gruplar olabilir, biri kabul eder ama sağduyu olarak e, meclisteki milletvekillerinin çoğunu des, yani barış sürecine destek verirse halk zaten destek veriyor. Halkta sıkıntı yok ki. Bugün bırak normal halkı, şehit düştüğün, evladı şehit düştüğün insan, anne baba çıkıp diyor ki benim oğlum öldü, canım yandı, başkasının canı yanmasın.
Evet.
Bu ateşe bir su serpin dediyse, evet, evet dediyse mesele bitmiştir.
Çeyrek asırı çoktan geçtik. Tabii bu zulmün altına.
Ciğeri yanmış bir anne baba bunu söylüyorsa bunun ötesi yoktur zaten. Barış olmalı. Yani kim kimiyle savaşıyor Allah aşkına? Kim kimiyle savaşıyor? Yani halkın kendisi kardeş kardeşi öldürüyor ya. Bir kardeş dağda, bir kardeş askerde, poliste, kardeş kardeşi öldürüyor. Bir ana oradan ağlıyor, bir ana oradan ağlıyor. Evet. Bu insanlar hepsi Türkiye devletinin insanları. Bizim bunlara sahip çıkmamız lazım. Yok birileri gitti oraya, ben gideyim oraya. Ya barış, barış, tek barış, çözüm barış. Eğer e, sanırım haberlerde seyrettiğimiz kadarıyla e, Demokratik, Halkın Demokratik Partisi ile C H P gibi diğer partilerde biraz barışa e, Bakış açıları değiştirirse bence barış bir an önce sağlanır.
İyi dileklerinize teşekkür ediyorum. Umarım her şey istediğiniz gibi olur.
Yani biz bu konuları çok yerlerde de dile getirdik, bilmiyorum artık bizi dinliyorlar mı, dinlemiyorlar mı, mes- mesajımızı alıyor mu? Çok basın organları da bunu yaptık. Sivil toplum örgütleri önemlidir. Kim ne derse desin, sivil toplum örgütleri çok önemlidir. Eğer sivil toplum örgütlerine beraber hareket ederlerse bir an önce bu barış çözülür. Çünkü sivil toplum hiç kimse Türkiye'nin, Türkiye Cumhuriyeti'nin zararına düşünmüyor.
Efendim çok teşekkür ederim bu özel sohbetiniz için. Size de başarılar diliyorum. Çalışmalarınızda saygılar sunuyorum.
Yani işte, teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.